Merhabalar, merhabalar. Şimdi bir dizi düşünün. Çok iyi reytingleri olan ve diziye dört oyuncu dahil oluyor. Size doğru gidiyoruz. Görüşürüz.
İkiye gidiyor. Ee, bir sürü projelerde oynadım.
Ha.
Ee, bayağıdır yapıyorum bu işi. Seviyorum, zevk. Ee, zaten bir iş yapmak için sevmek gerekiyor. Ee,
Bu arada Beren'in kuzeni de, değil mi?
Metehan, evet.
Metehan da ve aynı zamanda Murat da bizim.
Evet Murat.
Şimdi senaryo çalışırken duygu geçişi çok önemli. Mesela bir sürü senaryo size gelip de çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Hepsini seçiliyor musunuz? Seçilmedikleriniz de oluyor mu?
Seçilmediklerimiz de oluyor. Seçildiklerimiz de oluyor.
Sete giderken böyle çok heyecanlanıyorum. Sonra sete gelince böyle heyecanım birazcık daha düşüyor.
Merhabalar, merhabalar. Şimdi bir dizi düşünün. Çok iyi reytingleri olan ve diziye dört oyuncu dahil oluyor. Dört çocuk oyuncu. Ve dört oyuncu da bilin bakalım kimin? Acaba kimin? <laughs> Tabii ki benim oyuncularım. Ve tabii dört oyuncu bir diziye vermişken ne şartı oldu? Set ziyareti. Set ziyareti olmadan olmaz. Sete doğru gidiyoruz. Görüşürüz. Yetimhanede çekim sahneleri var ve şu anda Üsküdar'da bir lisedeyiz. Ee, ekip araçları, burada da karavanlar ee, ve burası da çekim alanı. Bakalım çocuklarımız nerede? Ha, burada. Burası kostüm karavanı. İşte ütüler, mütüler, gördüğünüz gibi her şey oluyor kostüm karavanında. Burası da çocuklarımızın karavanı. Hello. Bir merhaba yok mu? Ne haber? İyiyim. Nasılsın? Nasılsın? Kız siz ne kadar ana bir cadı görüyorum içeride. Ah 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 gel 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 gel. Benim ponçiklerim ya, ben özledim sizi. Ne haber?
İyiyim.
Kız sen ne kadar büyümüşsün. Bakar mısın boy ne kadar kalmış? dört santim beş santim değil mi?
Hı hı.
Yakında caddelere takılırız. Yeni kankam. Tam istediğim şey. Tam cadılık. Hmm, atarız. At bakayım bize. At. Bak <laughs> beni görünce. <laughs> Tabii hemen şimdi kibar kibar. Kibar kibar davranıyor. Nasıl gidiyor set? Başladı mı çekimler?
Çeki...
Derenin çekimleri olmadı.
Heh. Senin damat senin.
Sıra gelmedi.
Sana da sıra geldi. Beren sen mi çektin? Senin mi çekimler yapıldı?
Ha, oldu.
Bahçe çekimleri.
Ha Beren gel kız buraya gel.
Yanına geldim ben. Ben yanlış yere oturdum herhalde.
Gel şöyle. Gel şey gel. Cadılıkta bir numara, cadılıkta iki numara, cadılıkta üç numara. Oluyor mu? <laughs> Bu tam cadı. Anlat bakayım biraz kendinden bahset. Kaç yıldır ajanstasın? Neler yaptın? Nasıl gidiyor çalışmalar? Biraz bahset.
Çok çok iyi gidiyor.
Tanıyalım sizi.
Ee, bir sürü projelerde oynadım.
Ha.
Ee, bayağıdır yapıyorum bu işi. Seviyorum, zevk. Ee, zaten bir iş yapmak için sevmek gerekiyor. Ee, ben de e, çok seviyorum. Ee, çok zevkli.
Yerim ya. Kaç yaşından beri ajansta kayıtlı?
on iki yaşındayım.
Biz de aslında bebekliğinde falan kaydettirmiştim.
Hah, bak böyle başlatıyoruz.
Çok küçük, evet.
<laughs> Böyle.
Çok küçüktü. Sonra bir ara biz böyle bir ara verdik çok küçük diye.
Ha.
Sonra zaten devamı geldi. yedi yedi sekiz
Yakında emekli olur.
He, olma.
<laughs> Aktif, evet.
yaşından beri aktif olarak evet sizdeyiz.
Kaç projede yer aldın?
Bir sürü. E, on bir, on bir tane falan vardı belki on iki.
<laughs> Vallahi e, Beren, bu arada Beren'in kuzeni de değil mi?
Metehan, evet.
Metehan da ve aynı zamanda Murat da bizim e, oyuncularımız.
Evet, Murat Ege Parlak.
Metehan da e, çok önemli e, projelerde yer aldı. Murat da şimdi o küçüktü biraz, büyüdükçe büyüdükçe. Sırada burada. Aman aman. <laughs> Peki hanımefendi siz tanıyalım. Böyle mikrofonumuzu elden ele.
Ee, ben Ayşegül Kopartan, on iki yaşındayım.
Hı.
Bu ajansa neredeyse dört dört beş senedir buradayım.
Beş sene. Hı.
Birçok projede yer aldım.
E, en son ben duyduğuma göre böyle özel araçlar gelmiş.
Evet.
Sizi o lansmanlara götürmüş. Nedir mevzu?
TOGG'un lansmanındaydım.
Evet, TOGG'un çünkü yüzü, değil mi? Benim de o gün İstanbul dışındaydım. Yoksa ben de gelecektim aslında, çok istiyordum da. Leyla Hanım diyorlar dedi bana, böyle böyle özel araç göndermek istiyorlarmış. Siz de katılır mısınız ama denk gelemedik. Ben İzmir'deydim. Yoksa gelecektim. Siz de böyle çok güzel ağırlamışlar tanıtımlara falan.
Evet.
Hı? Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Büyüyünce ne olacak?
Bilmiyorum daha.
Senin ne kadar projen var? Kaç işin var senin? Saydın mı hiç? Ya çocukların o kadar çok projeleri var ki unutuyorlar.
dört beş.
Dört beş. Sen kaç yıldır oyunculuk yapıyorsun?
beş olabilir.
Beş sene falan oldu. Harika vallahi. Sadece bir şey soracağım sana. Senin bu ilk dizin miydi? Dizin var mı daha önceden?
Yok, film var.
Ha, film vardı değil mi? Tamam, ondan emin olamadım. Evet. Süper. Hadi bakalım Minnoşko'ya. Sen de kendini tanıt.
Ben Beren Tektaş, sekiz buçuk yaşındayım.
Ha.
Defile'de oynamıştım. Defile. Arka Sokaklar var.
Planları. Hı?
E, hepsi burada.
Evet.
Akses.
Ya şimdi aslında üçünüze de sormak istiyorum. Böyle mikrofonu da değiştirebilirsiniz. Şu anda da mesela bir dizi kastı yapıyoruz.
Aslında bunu annelere mi acaba <laughs> soruya sorsam bilemedim. Şimdi senaryo çalışırken duygu geçişi çok önemli. Şimdi siz mesela senaryoyu sadece çalışıp ezberleyip mi çekiyorsunuz? Yoksa mesela orada bir ifade, bir mimik, bir... Bunu nasıl çalışıyorsunuz? Yani nasıl, ne düşünerekten çalışma yapıyorsunuz?
Ben mimik yaparak yapıyorum.
Mesela şimdi diyelim ki okudum metni, ha burada bu çocuk şaşırıyor galiba deyip sen onu şaşırarak mı oynuyorsun?
Evet.
Değil mi? Yani hani orada ne izleyicinin ne görmesi gerektiğini kafanda planlıyorsun ve öyle oynuyorsun değil mi?
Hı hı.
Yani buradaki oyuncu nasıl bunu oynardı gibilerinden. Peki bir şey daha soracağım. Tamam, o zaman ee, şöyle bir durum oluyor mu? Mesela bir sürü senaryo size gelip de çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Hepsini seçiliyor musunuz? Seçilmedikleriniz de oluyor mu?
Seçilmediklerimiz de oluyor. Seçildiklerimiz de oluyor.
E o zaman büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Ben,
Oyunculuk yolunda devam edeceğim.
Aman Allah'ım, geleceğin starları.
O onun gidişatı o yönde Leyla.
<laughs>
Biz güzel sanatlar düşünüyoruz.
Ki? Daha düşünmedin sen.
ben resim olacağım.
Resim, ressam.
Hı.
Süper. Resim çiziyorsun o zaman. Harika. Peki e, setlerde, yani bu set genelde sizi çalıştıran bir ekip oluyor.
Evet. E, hı hı. Evet.
Buraya kadar gelmiş. Mesela çalışma şartlarınız şudur budur. Ne gibi şikayetleriniz var? Söyleyin de düzeltelim.
Benim şikayetim yok.
Senin?
Yok.
Senin? Yok. E, bu kadar memnun oyuncular. <laughs> O zaman ben de çok memnunum, ne diyeyim yani. Zaten değil mi? Biz sizi sete göndermeden önce her türlü e, organizasyon, işte karavanı zıvır zıvır onları yaptığımız için
Araba, araç zaten kapıdan alıyor.
Araç geliyor kapı.
insanlar gerçekten de anlamıyor ama bunu çok samimi olarak söylüyorum. Siz de çok çok iyi biliyorsunuz. Biz bu çocukları keşfedene kadar gerçekten de akla karayı seçiyoruz. Bir de çok uzun yıllar biz de onlara emek. Yani bundan sebep biz de çok uzun yıllar çocuklarımız için aynı emeği harcıyoruz ve gerçekten de bu ülkede star çocuk yetiştirmek çok kolay değil. Çünkü neden? İşte çok yetenekli olması lazım. Sizin bıkmadan, usanmadan sürekli video ve oyunlar çekiyor olmanız lazım. Çocuk bundan sıkılıp bunalmıyor olması lazım. Set ortamını seviyor olması lazım. Lazım olması lazım da lazım olması lazım.
Ben beklemeyi sevmiyorum.
Onun için beklemeyi, evet ama ah evet çok haklısın.
dört beş saat beklemek.
Maalesef setlerin illa en kötü tarafı nedir diye sorsanız beklemek ama çok şanslısınız.
Evet, çok bekledim.
Böyle çocukların olduğu, bol olduğu bir settesiniz. Artık oyun oynuyorsunuzdur falan, öyle geçiyordur. Ama setlerin yüzde doksanı beklemektir. O zaman bir şey diyor musunuz hayranlarım? Sizi izlesinler.
Evet, bizi izleyin.
Hangi dizideyiz?
<laughs>
Bu arada onu da söylemedik. Dizimizi de söyle.
Bir küçük güneşi. Bir küçük güneşi.
Bir Küçük Gün Işığı. on dördüncü bölümdeyiz.
İzlemeyi unutmuyorsunuz. İzleyin. Görüşürüz.
Takipte kalın. Görüşürüz.
<laughs> Bir oyuncumuz daha var ama o dikkat et. Ha, o karavanda değildi, arabada dediler. Ben şimdi bakacağım diğer oyuncumuz da. Ha, burada sanırım. Cemre'miz de diğer kızımız. Cemre'yi ben çekimde sanıyorum. Meğerse sahnelerini arabada bekliyormuş.
Evet.
Değil mi? Nasıl gidiyor?
Güzel.
Senin daha sahnelerin çekimleri başlamadı değil mi?
Evet.
Peki kaç yıldır oyunculuk yapıyorsun?
Dört.
Dört senedir. Kaç projen oldu?
Ee, Tank Ketçap reklamı, Türkiye Büyük reklamı, Kırmızı Oda, İş Bankası, Beyaz T V, Netflix, yedi sekiz galiba.
Yedi sekiz tane. Peki sana şey sormak istiyorum. Seviyor musun oyunculuk yapmayı?
Evet.
Mutlu musun setlerde?
Evet. Zaten sete giderken böyle çok heyecanlanıyorum. Sonra sete gelince böyle heyecanım birazcık daha düşüyor.
Hmm, sette biraz beklemeli falan oluyor ama keyifli oluyor değil mi?
Evet.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Oyuncu veya doktor.
Ay ikisi de ol. İkisi de çok güzel olur ya bence değil mi? Böyle bir sürü. Bak benim oğlan da nerede? Bak bu abi de doktor oluyor.
Aa.
Benim oğlum orada. <laughs> Doktor bey oğlum. <laughs> Benim büyük oğlum. Bir de Bora abi var, o da ajansta.
Aa.
<laughs> Sen de belki hem oyuncu hem doktor olursun.
Oyuncu doktor.
Ha, oyuncu doktor, o da güzel.
<laughs>
Veya şey de olur bak, en kötü ihtimal. Mesela şimdi oyuncular her mesleği, benim öyle arkadaşlarım var. Ee, oyuncu olma sebeplerini biliyor musun? Bir sürü meslek yapmak istiyorlar aynı anda. Bir sürü meslek yapamayacağız diye oyuncu olup her sahnede farklı bir meslek. O da mantıklı.
Evet.
Peki çok mutlu oldum seni gördüğüme.
Ben.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.